Bunları siz söylediniz birinci bölüm. YouTube Studio bana en çok yorumlanan video yapay zeka aracılığıyla bir özetini çıkarmış ve yapay zeka özetlerinde hata olabilir ibaresini de kullanarak elçiye zeval olmaz demiş. En çok izlenen o videoyu da aşağıya ekleyeceğim ve en çok da yorumlanan aynı zamanda. Öncelikle daha fazla yorumlama içerikleri için abone olmayı unutmayın. 1000 olmamıza çok az kaldı. En sık eleştiri yaptığınız yer vokal performans endişesiymiş. Grubun vokal yeteneklerinin yetersiz olduğunu ve hatta bazılarının dalga geçer gibi şarkı söylediğini. İkinci olarak yine tabii ki vokal eksikliği ve belirli isimlerin talebine girmişsiniz. Vokalist eksikliği ismini tabii ki sıkça vurgu yapmışsınız. Bu da benim içeriğime de kaynaklanıyor tabii ki. Ve Beril, Belinay, Eser gibi isimlerin vokal olarak grupta olması gerektiğine, aksi takdirde çıkacak grubu asla dinlemeyeceğinizi belirtmişsiniz. Buradan Five ekibine duyurulur. Üçüncü olarak bu da çok sık değinilmiş. Torpil algısı ve jüri kararlarına eleştiri. Şimdi bazı isimlerin, özellikle de hep bu isim geçmiş, Fatime. Fatime'nin torpilli olduğunu ve hak etmedikleri halde grupta yer olacağını düşünerek yer alacağını, jürinin seçimlerine değinmişsiniz.